Merhaba çocuklar. Bugün sizleri Tazmanya canavarının en yeni, çok sevimli ve minicik yeni arkadaşlarıyla tanıştıracağım. Bakın çocuklar, bunlar Tazmanya canavarının çok sevimli dostları olan küçük su kaplumbağaları. Çocuklar, su kaplumbağaları bu şekilde adacıkta yaşamaktadırlar ve suyun içinde yaşarlar. Çocuklar, su kaplumbağalarının kabuklarının renginin hangi renk olduğunu söyler misiniz bana? Evet çocuklar, su kaplumbağalarının kabuklarının rengi yeşil. Çocuklar, burada kaç tane su kaplumbağası olduğunu merak ediyor musunuz? Eğer merak ediyorsanız gelin Tazmanya canavarı ile beraber burada kaç tane su kaplumbağası olduğunu sayalım. Hepsi çok sevimliler. Bakalım burada kaç tane su kaplumbağası var? Bir su kaplumbağası, iki su kaplumbağası, üç su kaplumbağası, dört su kaplumbağası, beş su kaplumbağası, altı su kaplumbağası, yedi su kaplumbağası, sekiz su kaplumbağası, dokuz su kaplumbağası, on su kaplumbağası, on bir su kaplumbağası, on iki su kaplumbağası, on üç su kaplumbağası. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi burada tam on üç tane çok sevimli su kaplumbağaları var. Bakın. <laughs> Ne kadar da hareketli öyle değil mi? Bakın bu şekilde nefes alıp yanakları şişiyor. Evet çocuklar, bunlar Tazmanya canavarının çok sevimli su kaplumbağaları. Bu şekilde nefes almaktadırlar. Ve bu şekilde yürü. Ne kadar da hareketli. Merhaba. Bu şekilde ilk önce çevrelerini sanırım öğreniyorlar. Tazmanya canavarı bu yeni dostlarını çok sevdi. Siz de sevdiniz mi çocuklar? Burada tam on iki tane yeşil renkli su kaplumbağaları var.
Arkadaşı Tazmanya canavarına doğru gidiyor.